Evet değerli izleyicilerimiz, bizimkisi bir aşk hikayesi, siyah beyaz bir film gibi biraz motor üstünde tam altmış yıllık. Evet, motor üstünde tam altmış yıllık bir aşk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasılsın abi?
Allah'a şükür çok iyiyim.
İsim ne?
Davut.
İsim ne?
Meryem.
M-
Meryem.
Meryem, Meryem.
Meryem.
Ama ha.
Meryem. Yaş kaç?
Yaş yetmiş sekiz.
Yaş kaç?
A- yetmiş beş.
Karar ver.
yetmiş beş. kırk yedi doğumlu. Neden?
Abi
kırk yedi doğumlusun.
Hı.
yetmiş dört.
yetmiş yetmiş beş.
E işte
yetmiş beş değil mi?
yetmiş dört ya. Bir yaş niye büyütüyorsun kadını?
tamam.
He? Kaç yıllık aşk var?
Vallahi çok elli beş sene falan oldu.
Kaç yaşında evlendiniz?
Ben bilmem geldim.
yirmi yaşında.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben yirmi yaşında evlendim. Bu da, bu da, bu da, e, bu da kaç yaşında olması lazım?
Sen bunu hep sırtında mı taşıdın?
O, on altı yaşında değil mi?
Ha.
Sen kaçtın ki?
kırk üçlü mü ya?
kırk üç, sen yetmiş sekiz yaşındasın.
Ha.
Meryem annem yetmiş dört yaşında.
Evet.
Yani o on altı yaşındaydı, sen yirmi yaşındaydın.
O, e, aynen öyle.
Askere gitmeden evvel aşk yaşadınız.
Evet. Evet.
Gittin Allah'ın izni, peygamberin kavliyle dedin.
Hemen evlendim, askere gittim ben.
Öyle mi?
Evet.
Bıraktım Meryem ablayı.
E, bıraktım mecbur, ne yapacak? Vatan görevi bu.
Vatan görevi bak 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 bak. Bak bak vatan görevi bu, şapkasında bile ne var? Ay yıldızlı bayrak. Davut abi gibiler olduğu sürece ay yıldızlı bayrak gönderden inmeyecek.
Evet, evet.
İstiklal marşımız ilelebet söylenecek.
Söylenecek.
Ezanlarımızda minarelerimizden dinmeyecek.
Doğru. Bilmeyecek.
Dinmeyecek,
Doğru.
Dinmeyecek.
Doğru.
dinmeyecek.
Kaç çocuk var?
Beş.
Kaç kız kaç erkek?
İki kız, üç oğlan.
Üç olan.
Hangileri evli?
Hepsi evli.
Kaç torun var?
On bir, on iki tane.
Karar ver ya.
Aa.
on bir on iki nasıl oluyor?
Beş.
He?
İşte hesap et, ikişer çocuk var, on, on tane torun.
Sayabilir misin torunların ismini?
On tane torun var.
Torunların ismini sayabilir misin?
Ee,
Ee, Davut abi.
<laughs> Ayşe.
Ee,
Onların adı neydi be?
Ben, ben bilmem adam adlarını unuttum ben, yaşlıyım, unuttum ben.
Allah Allah. Torunların adını mı unuttun?
Yiğitan, Meyrem, Canan, Cansu, dolup duru ne bileyim yavrum.
Allah Allah. En fazla hangisini seviyorsun? İlk göz ağrınız hangisi?
Mustafa, Mustafa ama hepsi seviyesi aynı. Aynı.
Hepsini seviyorum.
Meryem abla sen bu adamın neyine aşık oldun ya?
Bu, bana bak, boyuma posuma aşık oldu.
Yavrum.
Boyuma posuma aşık oldu diyor. Boy borç var mı bunda?
Olur mu yavrum be? Eskiden boy posu mu aranıyordu? Tarlala birlikte anala bala vermiyordu. Teyze kızan veriyiz.
Teyze kızanısınız.
He.
Gözüne kim kimi kestirdi?
Ben bunu kestirdim.
Sen?
Ben kestirmedim. Ben bu evlenmeyeceğim dedim.
Allah Allah. Ee?
Öyle evlendi.
Sonra nasıl oldu? Nasıl kandırdı seni?
Kandırdı işte, anamız babamız verdi yavrum be.
Allah Allah. Sen gönüllü gitmedin yani.
Gitmedim.
Hiç de öyle gözükmüyor. Adama motora binmişsin.
E bineceksin tabii, o da koca kız yaş oldu. Bu yaştan sonra ayrılacak halimiz mi var? Altı yedi kızdan oğlandan ayrılacak.
Allah Allah.
Tabii.
Huysuz tarafı var mı Davut abinin?
Yok yok, hiçbir şeyci yok.
Mutlusun.
Mutluyum Allah'ım.
Meryem annemin baba aynayı düzeltiyor. Yakışıklılığına bak. Baba oradan seni kontrol ediyor.
Evet.
Yaklaş. Şöyle üçümüzü birden gör. Oradan seni kontrol ediyor ha. Arkaya bakıyor mu? Düşer mi düşmedi mi diye.
Ee, bak, bakıyorum tabii canım.
Nasıl kontrol? Belinden tut. Sıkı tut. Sıkı sıkı.
Düşmem ben, düşmem.
Adamı sıkı tut. Ha sıkı tut.
Düşmem düşmem. Düşmem.
Davut abi en son ne zaman seni seviyorum aşkım dedin?
Evlenince.
Oho, adamın yaşı yetmiş sekiz, yirmi yaş.
Ondan, ondan, ondan sonra devam
Ya sen şimdi Meryem ablama, Meryem anneme elli sekiz yıldır seni seviyorum demedin mi?
dedim. Ta aynen, aynen sevi devam ediyor. Evlenince başladım. Seni çok seviyorum deme.
Bir daha söyle.
Bu zamana kadar.
Söyle bir dön de söyle. Söyle söyle.
Öyle değil mi la?
Doğru. Doğru.
De de de.
Doğru.
E- evlenince dedim seni çok seviyorum dedim. Daha aynen sevi devam ediyor.
Ama söyle bir daha söylesene.
E, söylemiş de yeter.
Seni seviyorum desene.
Yeter gel yavrum be, bizi bekletme.
Eller de beton gibi abi, vurdun bizi yıkıyordun.
Ha, yavrum, e, beton gibi tarlada çalışıyorum, toprakta çalışıyorum öyle.
He. Toprak gel şu elleri bir görsünler gel.
Hmm.
Gel gel bak bu eller, ben hep söylüyorum, ben bu elleri öperim arkadaş. Bu elleri öperim, başımın üstüne koyarım, öperim, başımın üstüne koyarım. Davut abi uzun ömürler versin Rabbim sana.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Meryem annem sana da Davut abiyle birlikte uzun ömürler versin. Aşkınız hep taze kalsın.
Çok sağ olun Allah.
İnşallah.
Dostlarınız sevinsin, düşmanlarınız üzülsün.
İş. İnşallah.
Size yanlış yapanların yüzü gözü burun burun büzülsün.
İnşallah yavrum.
Çok sağ olun Allah.
Tekerinize taş değmesin.
Allah razı olsun.
İnşallah yavrum.
Gözünüze yaş değmesin.
Allah razı olsun.
İnşallah yavrum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Gövdenizden de başınız eksik olmasın.
Sağ olun, var olun.
İnşallah.
İnşallah.
Sağ olun, var olun.
Amin. Takıyoruz şapkayı.
Ay yavrum.
Çok sağ olun, var olun. Çok, Allah razı olsun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Amin. Çok
Tamam.
Haydi bakalım bir yarış yapalım mı?
Allah Allah cümlemize.
Senin motor mu hızlı gider ben mi?
Sen hırslı gidersin bu ihtiyar gari.
Yok ama bu da motorla gidecek.
Kesin ağır gidiyor.
He?
Ağır ağır gidiyor.
Ağır mı gidiyor?
Ya ben süratli gitmem vallahi.
Süratli gitmez.
Tamam.
Çünkü çok kaza yaptım ben şeyden, surattan.
Ondan ağır gider.
Beş tane taksi var, hepsinde kaza yaptım ben.
Yolunuz açık olsun.
Tamam yavrum.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Allah sana da uzun sağlıklı ömürler versin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hadi size de iyi günler, hayırlı yolculuk.
Allah emanet olun yavrum hepiniz de hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.